Şarkı sözü yazıyormuşsun.
Ya ben çok kötü şarkı sözü yazıyorum. Yani çok uzun zamandır yazmıyorum. Çok önceden yazıyordum ve çok arabesk yazıyordum. Mesela bir tanesi söyleyeyim mi?
Lütfen, ben de onu soracaktım. Ne kadar kötü olabilir ki diye.
Aşk bu tek hecelik, duygusu derin.
Oğlum bu neyin adeti? Zaten bilmiyoruz lan şarkıyı.
Aa, ama doğru girdim. Hep böyle gidiyor zaten. <laughs> Bunu sabit kılın. Tı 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 tı, ben üstüne söyleyeceğim.
Tamam, yapıyoruz o zaman şarkıyı burada.
Hiçbir anlamı yok benim yaptığımın. Böyle yetiyor bana bu. Aşk bu tek hecelik, duygusu derin. Sanma geçip gider bendeki yerin. Susma hadi konuş söyleyelim. Sen mi yoksa ben mi önce gideyim? Böyle bir...
Aa. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Cemal, buna bence yaparız şu an bir şey.
Ciddi misin?
Yapalım mı?
Söyle yapalım mı?
Yapalım mı? Ya bir iki de...
Beğendiniz mi peki?
Tabii canım yani arabesk severlerin.
Bana arabesk geliyor. Çok arabesk geliyor.
Evet. Biz yani normalde caz dinleriz ama
Mikrofon alabilir miyim ya? Ben mikrofonla şarkı söylemeyi çok seviyorum.
mikrofon getirin.
Ben böyle havaya giremiyorum.
Havaya giremiyor. Neden? Bütün çocukluğunda Sibel Can taklidi yapmış kadın.
Evet. Bak şu... <laughs> Bir dakika, ben müziğe giremiyorum. Ben gireyim, siz bana gelin.
O cümlenin öyle olmadığına o kadar eminim ki. Olsun, oluyor böyle.
Aşk bu tek hecelik, duygusu derin. Sanma geçip gider bendeki yerin. Susma hadi konuş söyleyelim. Sen mi yoksa ben mi önce gideyim?
Şimdi bir dakika, bir dakika. Bir dakika. O şeyi, son kısmı tekrar söyleyeceğim. <clears throat> Yükseldiğin.
Sen mi yoksa ben mi? <laughs>
Onu demiyorum.
Bir dakika. Sen mi yoksa ben mi? <laughs> Bak ben var ya bunu hep özenmişimdir. Bak vallahi içim akıyor, içim akıyor şu an.
Tamam, dur dur, yapacağız. Yapacağız, Bir dakika, bir dakika, yapacağız, bunu yapacağız.
Çünkü bak sanatçılar var ya, böyle şarkıcılar şarkıyı bitirmez ya. Ben mi yoksa sen mi? Sen mi yoksa sen mi? <laughs> Bitirmez ya, böyle sürekli değiştirir. Bu bana hep özenmişimdir ben buna.
Tamam, şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Büyük ego bu. Bak, istediği kadar sürdürüyor.
Aynısını yapacağız. Aynen. Şimdi zaten bunu yapacağız. Hani şarkının sözleri neydi? Hızlı hızlı söyle.
Tablomu düşürdü. Şaka şaka, hiç önemli değil.
<laughs> Ne hale, böyle konuk mu olur ya? <laughs> Ne hale geldim?
<laughs> Şarkı sözlerini hızlı hızlı söylesene bir. Tamam, yavaş yavaş söyle.
Aşk bu tek hecelik, duygusu derin. Sanma geçip gider bendeki yerin. Susma hadi konuş söyleyelim.
Ha.
Sen mi yoksa ben mi önce gideyim?
Şimdi bunu tekrar edeceksin baştan sona. En sonunda bir tane boş söyleyeceğim.
Boş ne söyle anlamıyorum ya.
Ya tamam, senin demin yaptığın bitirme var ya, onu yapacağız. Sen başla şarkıya abi. Evet abi.
Ben kimse ne istediğini anlamadı onu.
No. Ben Allah Allah. Siz beni dinleyin.
Yönetilemiyorum, yönetilemiyorum.
Başlayınca <laughs> şarkıyı iki kere tekrar edeceksin. Öyle düşün. İkincisinde siz yükseleceksiniz. Sonra ben sana söyleyeceğim şimdi. Sen bir başla.
Hadi bakalım. Ben bir gireyim.
Ben yanlış yerdeyim şu an. Yönetemem buradan.
Aşk bu tek hecelik.
Evet.
Aşk bu.
Pardon şaka, pardon. Buyur.
Aşk bu tek hecelik, duygusu derin. Sanma geçip gider bendeki yerin. Susma hadi konuş söyleyelim. Terledin mi gene? Bir dakika. <laughs> Ha.
Ne güzel gidiyorduk ya.
Bir dakika, hesap almaya gelmişler.
Hanımefendi ben kesmeden kesmeyin ama.
Durun bir saniye, bir saniye.
Güzel.
Hesap almaya gelmişler.
Evet, evet.
Ben de bizim makyöz benim terimi almaya geldi zannediyorum.
Alıştırdınız. Tabii.
Alıştım terim alınmasına.
Bir daha başlıyoruz.
Aşk bu.
Başta hafif girebilirsin abi. Sonra zaten. Ha, tamam.
Aşk bu. Şu an izdivaç programı, şu an izdivaç programındakiler gibi söylemiyor muyum?
Albüm kaydı yapıyoruz. O yüzden biraz vakit alacak. Çay, çay, çay.
Ay
<laughs>
Ay kulağım kopuyordu.
Arkadaşlar ciddi iş yapıyoruz burada.
Arkadaşlar müzik gerçekten ciddi bir iş.
Allah aşkına bu kadının bir hayali var. Bitişi yapacak ya bir.
Hiçbir şekilde değer görmüyorum. Aşk bu tek hecelik, duygusu derin. Sanma geçip gider bendeki yerin.
Sen devam et ya.
Susma hadi konuş.
Bir daha söyle, bir daha. Bir.
Aşk bu tek hecelik, duygusu derin. Beraber, beraber. Yapamıyorum. Çok komikler. Çok Teşekkür ediyorum. Bak şu bak, şu ama. Sen mi yoksa ben mi? Ben mi yoksa sen mi? Sen mi yoksa ben mi? Ya bir de ben. Sen mi yoksa ben mi?